Düşünüyorsun mesela.
Aklına getir sinirlendiğin kişileri.
Düşünüyorsun sinirlendiğin kişiyi böyle vuruyor vuruyor.
Tak tak tak.
Nar düşüyor.
Şimdi bu nasıl olsa ateşe dayanıklı değil mi?
Daha tane tane düşüyor.
Ben sinirimi çıkarmak için nar değil kabak çatlatmam lazım benim.
Küçük bir cezve getirmeyi unuttum.
Nar ne?
Bakın iki tane odun tarçın, birazcık da karanfil.
Kabuk tarçın.
Evet, kabuk tarçını koyuyoruz. Azıcık da karanfil. Bunu da şöyle şu kadarcık su yeter.
Su mu?
Bunu da çok azıcık kaynatacağız.
Vallahi bak nar, bak bak bak. Narı ne yaptı bak.
Evet evet, bak boşaldı.
Gördün mü? Boşalttım.
Çok güzel, bu kadar.
Öbürünü de yapayım mı?
Bakayım, bakayım.
Bak hiçbir tane kalmadı.
Tak tak tak. Yani şunun içini şöyle göstersek.
Aa, İçinde kalmış yalnız bir şey.
Gördün mü bak. Şunları alalım.
Dayak atarak,
İçinde 5 tane kaldı. Ne yapayım onda 5 tane de şey mi yapayım? Sen ye.
çok
Ver yiyeyim.
Ha, öbür türlü kestiğimiz zaman daha fazla zayiat çıkıyor zaten.
kolay kenarına yaparak.
Evet evet evet. Yemin ediyorum hepsi çıktı ya.
Tabii.
Vallahi çok güzel bir şeymiş.
Şekerimizi koyalım artık, özlendi. Tatlı mı olsun, nasıl olsun?
Tatlı olmasın çok.
Tatlı olsun ya.
Ha.
Niye?
Ya siz evde yiyorsunuz, bari bize göre yapsın.
Evde ya, evde var. O zaman yarısını boşaltıyorum.
Evet, çok tatlı olmasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gece çok geç gittim eve. 12'de geldim. Bütün mutfak vesaire her taraf aşure doluydu.
Ya.
<laughs>
O zaman tadına sen bak.
Evet, güzel, güzel.
Olur mu canım?
Tamam, şimdi halledeceğim.
Madem tabii şekerli
Çok şekerli sevmiyorum.
Yine hafif geldi nar ama
yiyenle yemeyen
Yani yok vallahi
artık.
arasında.
yiyemediğimden içim bayılıyor yani. Benim annem de az şekerli yapar.
Ha.
O yüzden üzerine fındıklı fıstıklı falan katınca yiyebiliyorum.
Lan her yerimizde nar geldi ya.
Pantolonu. <laughs> İşte şu birazcık daha çukur kapılıp azıcık daha böyle böyle yapacağız. Bunun üstündekileri süslemek için kullanacağız. Aslında içi içi yapacağımız çok fazla bir şey kalmadı. Zemzemimizden Bismillahirrahmanirrahim azıcık koyalım. Tabii evinizde varsa şifa.
Gül suyu da koyuyorlar. O öyle
Gül suyu son anda koyacağız canım.
Gül suyumuz da var.
mi?
Lan benim aklımdan bir tane bile dökülmedi. Hep suyu geldi üstüme ya.
Çünkü kestin orayı.
Kestin mi peki? Bak azıcık şöyle bir gevşeteceksin.
Ha. Hep suyu üstüme geldi.
Ondan sonra çıkar çıkar ver.
İnşallah.
Bence yeter bu kadar zaten.
Yeter değil mi?
Yeter yeter.
Canım zayiat verdik. Kotum şey oldu. Bak kotuma ne oldu bak.
Ya bir damla gelmiş ya, nasıl bir insan?
Oh, bunlar o herkese yeter.
Nasıl çıkacak? Ne olacak? Çıkma çıkar bir şey olmaz.
İnşallah.
Evet.
Evet. Aşuremiz
Aşuremiz artık. Bir tadına baksak.
Bardak var mı?
oldu oluyor.
Ya nar olduk ya.
Üstüne müstüne de gelmiş.
Nar ağacı narsız olur mu?
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Nar ağacı nar su. Aha bak bak bak.
Onun da püf noktası var.
Aman bir şey olmaz o kadarcık.
Ne sürüyordun sen?
Nar nasıl çıkar Allah aşkına?
Sen
Nar lekesi nasıl çıkar?
İşte karbonat falan bir şey diyordun.
bunları ezer misin?
Bir şey diyeceğim. Nar lekesi nasıl çıkar?
Neydi o?
Nar yıkayınca çıkar, hiç merak etme. <laughs>
<laughs> Bardak var mıydı?
Bu hemen kaynar değil mi canım? Az kaldı.
Yani az kaldı.
Tadı nasıl?
Bakmadım. Bunun başka bir şey.
Ayrıca bir kaşık verelim sana.
Şurada buldum.
Şurada. Al.
Fıstık mı ezeceğim ben,
Ha,
Heh.
fındık mı kıracağım?
onunla da bakalım.
Yani bir de özel bir bilgi vermek istiyorum. Gazetede hafta sonu da çıktı. Arkadaşlar hani şu anda bulamamışlar ama yalvarırım. Bu kaplarda alüminyum çaydanlığınız varsa, alüminyum tencereniz varsa derhal eve gider gitmez atın onları.
Aa neden?
Ya da çiçek ekin, çiçek ekin, sokağa atmayın.
Alzheimer oluyorsun.
Ve bu tip şeyleri asla kullanmayın. Hani bir seferlik burada kullanmamız çok bir zarar değil ama Mesela hazır yemek sipariş veriyorsunuz, alüminyum folyolarda geliyor.
Yaşlanınca kendini tanımıyorsun.
Alzheimer bunların yüzünden oluyor. Bu alüminyum sıcakla bir araya geldiği vakit alüminyum çözünüyor. Gıdanın ya da sulu yemek ne varsa onun içine geçiyor. Biz onları yediğimiz zaman beynimizde alüminyum birikiyor, unutkanlıklar başlıyor. Halsizlikler başlıyor. Ağır metaller bizi zehirliyor.
Ama sırf bizim İskender kebaplar böyle geliyor eve.
Hatta çocuğunuza yediriyorsanız sakın yeme. Hele hele çocuklara kesinlikle
Abo.
Çiçek kavrulmuş çok.
yedirmeyin. Çocuklarda büyüme geriliği yapıyor.
Duydun mu Dorothy?
Gayet güzel çocuğun mesela 7-8 aya kadar ızbandut gibi büyüyor büyüyor. Birdenbire büyüyemediği gibi hatta daha da küçülüyor. Onun sebebi vücudundaki ağır metal birikmesi.
Genelde eve söylediğimiz şeyler de oluyor. Dışarıda çok fazla olmuyor zaten değil mi? Yani eve söylenen porsiyonlar yok, öyle bir şey yok.
Yani evde de üşeniyorlar. Komşular mesela aşure yaptığı vakit bunlarla gönderiyor artık.
Ha yok, bizde öyle bir şey yok.
Yani hayatımızı kolaylaştıran her şey aslında sağlığımıza zararlı.
Sağlığımıza zararlı.
No, plastik de kullanmayın.
Peki.
Ben lokantadan bir şey alacağım zaman ne yapıyorum biliyor musun? Evden tencere götürüyorum. İlle lokantadan alacaksam şuna koyun diyorum, ona boşalttırıyorum.
Ha öyle alıyorsun. Hmm.
Bakalım.
Ay evet.
Şurada bir dakika daha kaynasın. Kabuk tarçınla.
Şu zemzem suyunu en son mu koyacağım?
Yok, zemzeme koydum. Gül suyunu koyacağım şimdi. Nasıl?
En son gül suyunu koyacağız.
Ben fındık mı kıracağım, ne yapacağım?
Ben de mutfağımı temizleyeyim bari.
Adam fındık kırıyor.
La havle. Sen kır demedin mi?
Öyle de yani şöyle bir şekilde ezelim manasında.
İşte öyle bir şey bulamadım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
O
Bunu da.
Şunu da şey yapsın.
nedir?
Bu da gül suyu.
Gül suyu.
Çok güzel. Çok sevmiyorsanız az koyayım.
Bakayım.
Hani kimileri hoşlanmaz gül suyundan. Hakiki gül suyu.
Az koyalım azıcık.
Koymayın mı? Acık koyalım.
Koymasınlar.
Az koy, az koy, az.
Bir damlacık.
Azıcık azıcık.
Ha?
Gül suyu koymadan olmaz diyor.
Gül suyu koymadan olmaz diyor.
Seyircilerimiz çok tepki
Al
Tamam.
gösterdi.
tamam, azıcık koydum. Ben biraz kokulu severim açıkçası.
Güzel oldu şu an. Bir tarçın da kokusu gelmeye başladı.
Tamam. Şimdi kepçemiz tamam. Onu da içine süzeceğiz.
Böyle bir aşure yok. Var. Anneminki var. Yani tadına bakmadan söyledim ama annemin
Annene de. Yok, anneninki daha güzeldir.
Mutfağımı pırıl pırıl yaptım.
Tabii burada inşallah unuttuğum bir şey olmadı. Kaç parça şey koyduk içine? Nohut, fasulye, yarma, pirinç, incir, kayısı, üzüm, şeker.
kayısı, üzüm, şeker.
Üzerine kuş üzümü koyacağız, fıstık koyacağız, Antep fıstığı koyacağız, dolmalık fıstık koyacağız ve
Şundan
Of of.
toz tarçınla üstünü destekleyeceğiz.
Dolmalık fıstık.
Zemzem koyduk ve gül suyu koyduk. Kaç parça oldu?
hayatta ezilmez.
Ay saymadım, kaç oldu?
Tamam. Bunu da çok kaynatmıyorsunuz.
8, 10.
Çok kaynatırsanız acılaşır arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
17 parça sanki öyle arkadaşlar saymışlar.
17 parça olmuş. 17 parça maşallah.
Heh.
Tarçının haşladığımız suyunu aşurenin içine döktük. Of of of.
Portakal. Bir dakika Onur, çantandaki mandalinayı ver.
Mandalina da mı lazım?
Çantasında mandalinası portakalı olan var mı?
Onur.
Var mı şu anda mandalina?
Vallahi var galiba. Herkes çantasına.
Abi kaç kişi de var ya, inanamıyorum size.
İnanmıyorum. Var mı portakal?
Dur Dorothy de var, ben alayım dur.
Süpersiniz.
Allah Allah.
Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Rende bulalım.
Manav gibi ya.
Mutfakta ben olmadığım için.
Mandalina ver.
Vallahi manav gibi.
İnanmıyorum. Seyirciler portakalla mı geziyor?
Harikasınız.
Bizim izleyicilerimizin hepsinin yüksek derecede C vitamini var o yüzden.
Limon mu?
Rende var mı millet?
Şurada bir şey vardı ama.
Soyuyorum.
Hayır yıka, hayır, soyma sakın, kabuğunu yapacak.
Ne
Soymayayım mı?
Soyma.
bilmiyorum.
Yok yok, soymuyorsun.
Yıka.
O zaman yıkayalım dur.
Rendeleyecek.
Rende bulamadım ama bunu da rendeleyin evinizde.
Dur ya, rendemiz vardı. Ah.
Rendemiz var ya burada.
Yandım.
Bir dakika.
Neyi rendeleyeceğim?
Mandalina veya
Mandalina'nın
Tamam, ben
ben bak şöyle yaparım.
kabuğunu.
alayım onu.
Hayır hayır bak şöyle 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 şöyle.
Bıçakla ince ince. Ha ha ha.
Ha bak şu rende olmaz mı?
Tamam yaptım.
Yok, ben de ona baktım. Rendeye benziyor ama tipi benziyor
Saçmalama Alişan.
Böyle hani havuç şey yaparmış gibi.
sadece.
Demokrasilerde çareler tükenmez.
Oh.
Acısını çıkartmadan.
Biz size bir gün gelelim ya.
Biz ice tea'yi de kendimiz yapıyoruz.
Biz günlere gidiyoruz.
Aa gelin.
Evet biz günlere gidiyoruz. Bir gün size gelelim ya.
Tamam hadi bismillah.
Ay vallahi.
Toplayın arkada.
Oldu, bunun dibi tutacak çünkü artık. Hadi kaseler. Birisi yardım etsin ya, ne orada bakıp
Biz
Ben ederim, ben
duruyorsun?
varız burada lütfen, biz varız burada.
ederim. Ben ederim, çekerim ben ederim. <laughs> Tamam, yavaş yavaş koyayım.
<laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Siz de üzerine süsünü yapacaksınız değil mi?
Evet yani süsünü azıcık.
Bitti bile, bitti ha.
O bitti, hazır.
Bitti, hazır tabii. Şimdi üzerine fındığı fıstığı üzüm
Nasıl? Fındık
Yalnız Alişan bir de
gelecek.
fıstık nasıl?
sen şekerine bak istiyorsan.
Bence
Kaşık
Fındık fıstık
iyiydi.
vereyim.
attın mı?
Ben baktım biraz önce, iyiydi.
Hayır mesela sana ayıralım.
Vallahi iyiydi, güzel.
Tadını çok isteyenler için.
Fazla gelir daha fazlası.
Ya sana ne, belki bana az geliyor.
Ah.
Kendi için tabağına koysan şekeri.
Bakayım ben be.
Hadi bismillah.
Yeter bence bunun şekeri.
Bismillah.
Suyuna bak. Yanarsın.
Çok güzel.
Değil mi?
Öyle mi? Peki.
Şeker meker her şey tam.
Evet tamam.
Şekeri dedim, çok iyi diye.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Her şey tam.
Dualı, zemzemli.
Şimdi
Ay çok güzel olmuş ya.
Oh.
evet. Aşurelerimizi biz servis ederken
Yani dediğim gibi deplasmanda olmasam ha, ne yapalım?
şöyle bir şey yapalım. Biz biliyorsun Altın Günü'ne gidiyoruz. Bir gün eğer davet edersen, bizi ararsan, bak telefon numaralarımız altta geçiyor.
Ha. Evet. Altını siz mi veriyorsunuz?
Komşulardan
Altın almamız mı
Altını biz
bulabilirim.
gerekiyor?
veriyoruz. Evine geliyoruz. Yemeklerini yiyoruz.
Yaşasın.
Güzel yarışmalar yapıyoruz. Eğleniyoruz. Sohbet ediyoruz ve bir Cumhuriyet altını hediye edip evinizden ayrılıyoruz.
Oo iyi.
Süper. Ne zaman ister?
Ekranları başındaki izleyicilerimiz de şu anda altta telefon numaralarını görüyorlar.
Yarın gelin.
Bizleri evlerinize davet edersiniz efendim. Koşarak geliyoruz. Asla ayırt etmiyoruz. Güzel yemekler bekliyoruz. Başka hiç yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece aramanız yeterli efendim.
Bu hafta nereye gittik?
Biz de Şükran'a çok eğlendik.
Bu hafta Şükran Hanım'a gittik. Eyüp'te. Çok.
Çok eğlendik. Bir izleyelim bakalım.
Şükran ablacığım izle. Bak izle.
Öpüyoruz seni Şükran ablacığım. Haydi bakalım izliyoruz.